Ziebart Otolive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program Otolive'a hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm başladığımız vale konusunu incelemeye devam ediyoruz. Vale çalıştıran işletmeler nelere dikkat etmeli? Peki vale olmak isteyenler için bir eğitim var mı? Bu sorulara cevap arıyoruz.
Burada işletmelerin de dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Her önüne gelen vale değildir. Vale seçerken öncelikle eğitimli valeleri tercih etmeliler. Aynı zamanda kurumsal firmalardan bu hizmeti almalılar. Vale deyip geçmemek gerekiyor. Biz diyoruz ki vale çalışmış olduğu kurumun ilk ve son yüzüdür. İlk ve son algı önemlidir. Şunu düşünün, bir gittiniz bir mekana, aracınızla arabanızı valeye teslim ettiniz. Orada valeden nasıl bir elektrik almışsanız aynı şekilde içeriye giriyor. Eğer valeden pozitif bir enerji almışsanız içeriye girdiğinizde de o pozitif enerjiyle giriyorsunuz. Aynı şekilde içeride negatif bir enerji aldınız. Çıktığınızda sizi uğurlayan, en son size dokunan insan pozitif bir enerji yüklemişse o enerjiyle gidiyorsunuz ve ilk ve son algı burada çok önemli oluyor. Aynı zamanda TOBFED ve TOVDER olarak mesleğimizin geleceğiyle alakalı yapmış olduğumuz hala hazırda olan bazı çalışmalar var. Nedir bunlar? İşte bunlar resmi bir belgelendirilerek, sertifikalandırılarak valeleri aynı güvenlikler gibi artık sertifikalı valelerle bu işleri yapmayı öngörmekteyiz. Tüm vale çalışanları ve işletmecileri derneği olarak da TOBFED'le birlikte üç ayda bir periyodik olarak Türkiye genelinde çalışan valelere eğitimler vererek bu işi daha profesyonel nasıl yapılması gerektiğini anlatıp onların daha iyi hizmet verebilmelerini sağlamaktayız.
TOBFED ve TOVDER, iletişim, stres yönetimi, vücut dili, ileri sürüş teknikleri gibi konularda eğitimler vererek vale mesleğinin profesyonelleşmesi için büyük çaba harcamaktadır. Otolive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ziebart Otolive programını sundu.